Derken aslında 150-200 parça işi orada 212 trilyon liralık eser ve hizmeti Sakaryalılara kazandırdı. Şurada Çankaya'da bir parkın açılışını CHP Genel Başkanı'yla, Genel Sekreteriyle, Grup Başkan Vekilleri, Milletvekilleri, teşkilatıyla tam kadro katıldı. Bir tek küçük parkın açılışına. Her zaman söylüyorum, bizim eserlerimize bunların hayalleri dahi erişemez. Türkiye'ye kazandırdığımız eserleri, hizmetleri, yatırımları görmekte zorlananlar varsa onlara tek bir tavsiyem var. Gözlük numaralarını değiştirsinler. Bu. Nazar etme ne olur, çalış senin de olur. Bunlar Meclisle Anayasa Mahkemesi arasında mekik dokumaktan Türkiye'nin nasıl değiştirdiğini bir türlü göremediler. Türkiye değişiyor. Anayasa Mahkemesi'nin yolunu su yolu haline getirdiler. Bugün gene Anayasa Mahkemesi'ne gidiyorlar aldığım habere göre. Bahçeye çadır kurdular. Anadolu'dan, Trakya'dan bir haber günlerini gün ettiler. Aylardır CHP değişti diyorlar. CHP'nin de CHP zihniyetinin de değişmediğinin en son delili işte yine Anayasa Mahkemesi'nin yolunu tutmalarıdır. CHP değerli arkadaşlarım eski tas, eski hamam. İşte görüyorsunuz. Bir yandan yargıda iş yükü fazla derler. Bir yandan yargının tasarrufuyla serbest bırakılan zanlılardan bizi sorumlu tutarlar. Bir yandan da yargıdaki değişimi engellemeye çalışır, Anayasa Mahkemesi'nin yolunu tutarlar. Bir yandan siyasallaşmış yargının tarafsız hale gelmesi için reformların önünde dururlar. Sonra da çıkıp her platformda yargı siyasallaşıyor diye feryat ederler. Kendileri bugüne kadar yargıda kadrolaşmak dışında hiçbir şey yapmadılar değerli arkadaşlarım. Çok ilginçtir. Yapamazlar. Bugün de yapılmasını istemiyorlar, istemezler. Bizim reformlarımıza karşı ayak diretiyorlar. CHP'deki bu kafa karışıklığının, bu tutarsızlığın, bu çark etme siyasetinin bir an önce son bulmasını biz samimiyetle istiyoruz değerli arkadaşlarım. Tutarlı, ilkeli, ne dediği belli, ne yaptığı belli, siyaseti belli bir muhalefet, her zaman söylüyorum, demokrasi adına gereklidir ve biz de CHP'den demokrasi adına aslında bunu bekliyoruz.
Değerli arkadaşlarım, son günlerde bazı iddialarla ilgili olarak başlatılan yargı sürecini biz de dikkatle izliyoruz. Emekli ve muvazzaf bazı askerlere yönelik bir süreç başlatıldı. Bu süreç tamamen yargının tasarrufu altında ilerliyor. Çok sık tekrarladığımız bir ilkeyi burada bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Aksi kanıtlanmadığı sürece herkes masumdur. Gözaltına alındığı, sorgulandığı, tutuklandığı, yargılandığı için hiç kimse suçlu kabul edilemez. Hakkında kesin hüküm bulunmadıkça hiç kimseye suçlu gözüyle bakılamaz. Ancak ak ile karanın ortaya çıkması, sürecin hassasiyetle ilerlemesi, kamuoyunu tatmin edecek kararların verilebilmesi için herkesin bu noktada yargıya ve yargı süreçlerine saygı duyması şart. Bu konuda duyarlı, hassas olması herkes için geçerli. Bu işleri hükümetle ilişkilendirenler kusura bakmasınlar, hezeyan içindedirler. Birileri yargıya, siyasi müdahalelerde bulunmaya, davalara yön vermeye alışık olabilir. Bizim de böyle yaptığımızı düşünebilir veya birileri böyle bir temenni içinde olabilirler. Bizim yürütme olarak görevimiz bellidir. Yetkimiz bellidir. Kimse hükümeti bu tür spekülasyonlara alet etme yanlışına düşmesin. Başta ana muhalefet partisinin genel başkanı olmak üzere herkesi bu noktada sağduyulu ve özellikle de sorumlu davranmaya davet ediyorum. Yargının işleyişini güçleştirecek, yargıyı töhmet altında bırakacak, çalışmasını engelleyecek girişimler adaletin tecellisine katkı sağlamayacağı gibi şüphelerin aydınlığa kavuşmasını da engelleyecektir. CHP Genel Başkan Yardımcısının, onun ardından tutuklu yakınlarının askere karşı, Türk Silahlı Kuvvetlerimize karşı takındıkları tavır ve kullandıkları üslup tahrik edici, tahkir edici bir üsluptur. Şundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Bu yargı süreci sonucu ne olursa olsun Türk Silahlı Kuvvetleri'ni daha da güçlendirecek, bütün iddialara net bir şekilde son verecek, zihinlerdeki soru işaretlerini ortadan kaldıracak bir süreçtir. Hukuka güvenmek, yargıya güvenmek, Türkiye Cumhuriyeti'ne inanan, güvenen herkes için, her vatandaşımız için tek çıkar yoldur, en doğru olandır. Bir kez daha başta ana muhalefet partisi olmak üzere herkesi sorumlu davranmaya davet ediyorum. Zira son birkaç gündür CHP Genel Başkanı Haziran seçimleri sonrasına ilişkin hayali bir tablo kurguluyor.
Daha önce Anayasa Komisyonu'nda milletvekillerinin yaptığı sokak sokak direnme çağrısına benzer şekilde CHP Genel Başkanı da Haziran sonrasına ilişkin tahrik edici açıklamalar yapıyor. Belli ki CHP bizzat genel başkan düzeyinde Haziran seçimlerinde başarı sağlayamayacağını artık kanıksamış durumda. Daha şimdiden seçimlere 4 ay süre olmasına rağmen başarısızlıklarına kılıf aramaya, seçim sonrasına ilişkin kaos senaryoları çizmeye başladılar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, değerli arkadaşlarım, en üst düzeyde, genel başkan düzeyinde artık siyaseti bırakıp falcılık yapmaya başlamış olmasını da ben milletin takdirine bırakıyorum. Değerli arkadaşlarım, bölgemizde önce Tunus'ta başlayan, ardından Mısır'a sıçrayan gelişmeleri çok yakından takip ettik ve ediyoruz. Geçtiğimiz hafta Mısır'da devlet başkanı istifa etti. Yeni bir süreç böylece başlamış oldu. Mısır'da hadiseler başladığında biz son derece samimi bir biçimde hissiyatımızı ortaya koyduk. Bu kürsüden bu hissiyatımızı dile getirdik. İçtenlikle tavsiyelerimizi dile getirdik. Dikkatinizi çekiyorum. Birileri susarken, birileri tepkisiz kalırken, birileri bekle gör politikası izlerken biz cesaretle çıktık. Mısır halkının haykırışlarına karşılık verilmesi gerektiğini savunduk. Mısır'da devlet başkanının istifası sonrasında çıkıp açıklama yapanlar aslında mahcubiyetlerini, çifte standartlı tavırlarını örtme gayreti içindeler. Biz ise bugün haysiyetli, onurlu, ilkeli duruşumuzla Mısır karşısında mahcup değil, gururluyuz. Mısır'ın coşkusunu Mısır'la birlikte gayet haklı olarak paylaşan bir ülkeyiz. Birileri, bazı ülkeler, Mısır'ın Orta Doğu ülkelerinin, İslam coğrafyasının demokrasiyi hak etmediğini, onlar için demokrasinin henüz erken olduğunu gizli ya da aleni şekilde dile getirirken biz Mısır için demokrasi, Mısır için özgürlük demekten asla çekinmedik. Biz ileri demokrasiye, hukukun üstünlüğüne, temel hak ve özgürlüklere inanan bir siyasi anlayışa sahibiz. İlkeli olmak, samimi olmak, bu değerleri her zaman ve herkes için istemeyi gerektirir. Biz nasıl sandık yoluyla, milletin tercihiyle iktidara gelmenin faziletine inanıyorsak, sandık yoluyla halkın takdiriyle iktidarı bırakmayı da bir erdem olarak görüyoruz.
İktidara halk getirir, iktidardan halk götürür. Şunu da hatırlatmak durumundayım. Biz kendimiz için ne istiyorsak komşumuz için de onu isteyen bir milletiz. Bir komşumuz, bir kardeşimiz için ne istiyorsak bütün kardeşlerimiz, bütün komşularımız için de onu isteyen bir milletiz. Mısır için istediğimizi biz bölgemizdeki tüm dost ve kardeş ülkeler için, yeryüzündeki tüm halklar için de istiyoruz. Bu taleplerimizi, uyarılarımızı, tavsiyelerimizi de görüştüğümüz tüm liderlere samimi bir şekilde bugüne kadar ilettik, iletiyoruz. Biz güçlü bir ülkeye, tarihiyle, medeniyetiyle, tecrübesiyle büyük bir ülkeye yakışan, yaraşan neyse işte onu yaptık ve onu yapıyoruz. Bakınız, son derece ibret vericidir. Yakın ya da uzak, bütün ülkeler Mısır'ı izliyor. Mısır'da devlet başkanı istifa ediyor. Yeni bir süreç başlıyor. Ama bizim ana muhalefet partisinin genel başkanı dünyadan habersiz şekilde Mısır'da devlet başkanının istifasından 2 gün sonra bile çıkıp başbakan aceleci davrandı diyor. İşte tıpkı mecliste nasıl aceleleri yoksa dış politikada da aceleleri yok. 10 yıllar boyunca Türkiye'nin doğusuna, güneyine nasıl baktılarsa bugün de aynı şekilde bakıyorlar. 10 yıllar boyunca nasıl umursamadılarsa, ilgilenmedilerse bugün de aynı durumdalar. Daha da vahimi, 10 yıllar boyunca Arapları, Orta Doğu'yu nasıl küçümsedilerse maalesef bugün de aynı yerdeler. Ve işte en son ya Arap hanımlarını, Arap kadınlarını tahkir edecek kadar vicdansız ve izansızlar. Böyle bir yaklaşım olabilir mi? Sizin hiçbir ülkenin kadınına veyahut da Yaradan'ın yarattığı insanlara bu şekilde yaklaşma hakkınız olamaz. Ondan sonra kadın haklarından bahsediyorsunuz. Sizin kadın hakları dediğiniz olay sadece bu ülkenin kadınları için geçerli. Bu ülkenin dışındaki kadınlar için böyle bir şey geçerli değil mi?
Bunları anlamak mümkün değil. Bunlar tornadan çıkmış hanımlar. Bu CHP zihniyeti bu. Var mı böyle bir şey ya? Biz yaratılanı yaradandan ötürü seviyoruz derken ayrım yapmıyoruz. Hepsi için geçerli. Değerli arkadaşlarım, en baştan itibaren Mısır'la ilgili kaygılarımızı, endişelerimizi ve tavsiyelerimizi dile getirdik. Bir dönüm noktasında, bir karar aşamasında bulunan Mısır'da en kısa zamanda serbest ve şeffaf seçimlerin yapılmasını, anayasal bir demokrasinin tesis edilmesini, katılımcı, çoğulcu bir anlayışla Mısır'ın yeni bir döneme girmesini arzuluyoruz. Mısır'ın ekonomik sorunlarını aşması için bir uluslararası donörler toplantısının yapılması gerekliliğini her platformda vurguluyoruz. Kardeş bir ülke olarak Mısır'ın kalkınmasına, Mısır'ın huzur ve istikrar içinde aydınlık bir geleceğe ilerlemesine her türlü katkıyı sağlamaya hazırız. Bu vesileyle grup toplantımızda bazı hususları bir kez daha vurgulamakta fayda görüyorum değerli arkadaşlarım. Biz iktidara geldiğimizden bu yana bir şeyi hep savunduk. Bölgesel istikrar